Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Sevgili gençler merhabalar. Ben Adem Hocanız. Bugün arkadaşlar üslü sayılarda geliştirici test üçü çözeceğiz. Arkadaşlar toplamda üslü sayılarla ilgili altı tane testimiz kaldı. Hepsi geliştirici ve uzman testler. Bundan sonraki testlerde arkadaşlar birazcık daha pratik yolları göstermeye çalışacağım. Evet, birinci soruyla başlıyoruz. Evet, birinci sorumuz arkadaşlar. Ee, bilinmeyenlerin kuvvetleri ile ilgili bir bölme işlemi ve çarpma işlemi sorusu. Şimdi bu tip sorularda arkadaşlar öncelikle her zaman ifadenin işareti önemlidir. Yani biz işarete başlayacağız ve işaretleri bulduktan sonra kuvvetleri kendi arasında ya toplayacağız ya da çıkartacağız. Şimdi öncelikle şu dört n eksi üç arkadaşlar. dört n eksi üç. Şimdi arkadaşlar bu sayının tek ya da çift olması beni ilgilendiriyor. Ve bunu da arkadaşlar şöyle yapıyoruz. N sayısı dört ile çarpıldığından dolayı arkadaşlar bu dört sayısı çift sayı olduğundan dolayı çarpım her zaman çift sayıdır. Siz çift sayıdan üçü yani tek sayıyı çıkarttığınız zaman sonuç bir tek sayıya eşit olacaktır. O yüzden eksi x'in kuvveti burada arkadaşlar bir tek sayıdır. Yani şu ifade bir tek sayı. Amacımız şu an sadece içerideki eksi x'li ifadenin dışarıya nasıl çıkacağını tespit etmek amaçlı bunu yapıyoruz. Amacımız şu. Sayının üstünde arkadaşlar, sayının üstünde çift sayı varsa bu her zaman pozitif çıkar. Yani işareti pozitiftir. Sayının üstünde arkadaşlar tek sayı varsa bu arkadaşlar dışarıya negatif çıkacaktır. Tabii ki şu sayı bizim için arkadaşlar negatif bir sayı olursa, yani sayı negatif bir sayı olursa bunları bu yüzden yapıyoruz. Sayı negatif ise diyelim şuraya. Şimdi içerideki sayımız negatif bir sayı. Üstündeki kuvvet tek sayı olduğundan dolayı bir kere arkadaşlar işaretimiz eksiyle başlayacak. Artık biz x'in önündeki işaretten kurtulduk. Şimdi bu x'in kuvveti arkadaşlar dört n eksi üç olduğundan bu dört n eksi üçü tekrar yazıyoruz. Çarpı x üzeri n artı üç olacak. Çünkü burada arkadaşlar x zaten bir e, parantezli şekilde gösterilmediğinden dolayı herhangi bir işaretle inceleme yapmadık. Burada direkt x'in kuvveti n artı üçe eşit. Çarpı Buraya geçersek bu iki n artı üç yine arkadaşlar bir tek sayıdır. iki çarpı n çift sayı. Çift sayı ile tek sayıyı toplarsak burası tek sayı olacak. Yine eksili bir ifadenin tek sayı kuvvetleri arkadaşlar eksi olur işaret olarak. X üzeri kuvveti yine x'in üzerine aynen yazdım. Bölme işlemi. Eksinin üstündeki altı n çift sayı olduğundan eksili ifadeden çift kuvvetlerin işaretleri artıdır. Yani eksiyi yazmazsınız. X'in kuvveti de altı n'e eşit. Çarpı x üzeri n eksi bir. Şimdi burada şu kuralı yapacağız. Öncelikle bir işaretleri belirleyelim yine. Dikkat ederseniz iki tane işaretin değeri eksiye eşit. Bu eksiler çarpılırsa arkadaşlar bir kere sonuç artı olacak. Sonuç artı. Çünkü diğer ifadenin işareti arkadaşlar dikkat ederseniz artıya eşit. Şimdi tabanları aynı olan üslü ifadelerde arada çarpma işlemi varsa üsler toplanır. Ben üsleri toplayıp x'in kuvveti olarak yazacağım. O zaman toplayalım arkadaşlar. dört n, iki n daha altı n, bir de buradan yedi n gelecek. yedi n. Sabit sayıları toplarsak eksi üç artı üç birbirini götürecek. Sadece üç kalacak. Yani burası x üzeri yedi n artı üç bölü. Burası da x üzeri altı n ile n'i topladık. yedi n eksi bir olacak. Eşittir. Üslü sayılarda bölme işlemi tabanları aynı olan ifadeler bölme işlemi yapılırken şu alttaki üslü ifadenin kuvveti üstteki ifadenin kuvvetinin yanına işaret değiştirerek yazılır. Yani burası x üzeri yedi n artı üç, alttaki ifade eksiyle çarpılarak eksi yedi n artı bir olarak bu ifadenin yanına yazılacak. Düzenlersek yedi n ile eksi yedi n birbirini götürür ve x üzeri üç ile biri toplarsak dört kalacak. Yani sonucumuz arkadaşlar x üzeri dörde eşit. Adana seçeneği. Bir kez daha söylüyorum arkadaşlar. İşaret çok önemlidir. Dikkat ederseniz E şıkkında da eksi x üzeri dört var. Ee, biz bu işlemleri kontrol ederken öncelikle kuvvetin tek sayı mı çift sayı mı olmasına dikkat ediyoruz. Tek sayılarda arkadaşlar işaret eksi çıkar. Tabi içerideki işaret sayı negatif sayı ise. Çift sayı ise arkadaşlar işaretimiz pozitif olarak bulunur. Ve x'in kuvvetini aynen tekrar kuvvet olarak yazıyoruz. Sadece amacımız işareti belirlemekti. O yüzden bu işlemleri yaptık ve sonucu x üzeri dört bulduk.
Bu ifadenin sadeleşmiş şekli aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu tip soruların kolay yolu arkadaşlar şudur. Payı ve paydayı bir ortak çarpan parantezine alarak belli ifadeler aynı çıkar ve biz bunları sadeleştirip kolay yoldan sonucu bulacağız. Şimdi payı incelersek x'in kuvvetlerine baktığımız zaman x'in kuvvetleri n artı beş, n artı üç, n artı bir. En küçük kuvvet n artı bir olduğundan ben payı x'in n artı birinci kuvveti parantezine alacağım. En küçüğünün parantezine aldık. Geriye kalanları yazıyorum. Şimdi siz x üzeri n artı biri aldığınız zaman arkadaşlar n artı beşten n artı bir alırsak ne kalacaktır? Sadece x üzeri dört kalacaktır. Bunun nedeni arkadaşlar tabanları aynı olan üslü ifadelerde üsler toplanıyordu ya. N artı bir ile siz dördü toplarsanız n artı beşe ulaşabilirsiniz. O yüzden n artı bir parantezini aldığımız zaman geriye x üzeri dört kalır. Artı x üzeri n artı üçten n artı biri aldığımız zaman aslında çıkartıyoruz. Sadece iki kalacaktır. Eksi n artı birin tamamını aldığımız için burada sadece bir kalacak. Burası x üzeri dört artı x kare eksi bir olacak. Bölme işlemi alttaki ifadelerden arkadaşlar en küçük olan n eksi beş olduğundan dolayı biz en küçük kuvvetin parantezini alıyorduk. Yani burayı da x üzeri n eksi beş parantezini alacağım. Şimdi geriye neler kalacaktır? Şimdi siz şöyle düşünebilirsiniz. Tabanları aynı olan ifadelerde üsler toplanacaktı ya. Toplandığı zaman n eksi biri verebilmesi için n eksi beş ile dördü toplamamız lazım. Yani siz eksi beş ile dördü toplarsanız eksi bir olur. Başta da n vardı, n eksi bire dönüşecek. Artı ya da yukarıdan kopya çekebilirsiniz arkadaşlar. Bundan sadeleşeceği için yani aslında üst tarafta x üzeri dört x kare eksi bir gelmişti ya, alt tarafta da aynısı gelecek. İkinci ifadeden de dikkat ederseniz n eksi üçün içerisinden n eksi beşi alırsam burada da ne kalacaktır? X kare kalacaktır. Siz n eksi beş ile ikiyi toplarsanız n eksi üçü bulursunuz. Eksi x üzeri n eksi beş parantezini aldığımız için burada da bir kalacak. Şimdi arkadaşlar şu ifadeler birbiriyle aynı. Yani şunla şu birbirini götürürse geriye ne kaldı? Bir kez daha yazalım. X üzeri n artı bir bölü X üzeri n eksi beş. Bunların da tabanları aynı olduğundan alttakinin kuvveti üsttekinin kuvvetinin yanına işaret değiştirerek gelecek. X üzeri n artı bir eksi n artı beş olacak. Eksi n artı n birbirini götürürse x üzeri altı sonucu elde edilir. Cevap Denizli seçeneği. Arkadaşlar ikinin kuvvetleri toplanmış elli altı olmuş. X kaçtır? Şimdi kolay yoldan şıklardan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani hangi x değeri için bu eşitlik sağlanır? Yani biri deneyebilirsiniz, ikiyi, üçü, hangi şıkta doğru cevabı bulursanız o seçeneği işaretleyeceksiniz. Ama biz şöyle yapalım. Biz üslü ifadelerde toplama işlemlerinde genelde en küçük parantez alırız. Yani x'in ikinin kuvvetlerini incelediğiniz zaman en küçük kuvvet iki üzeri x olduğundan ben iki üzeri x parantezine alırsam birinci terimden sadece bir kalacak. Artı iki üzeri x artı birin iki üzeri x'ini alırsak burada iki üzeri bir kalır. Yani iki kalacak. Artı iki üzeri x artı ikinin iki üzeri x'ini aldık. Burada da ikinin karesi kalacak. Eşittir elli altı. Bir düzenleme işlemi yapalım. iki üzeri x çarpı ikinin karesi dört. iki üzeri bir de ikiye eşittir. Topladık altı. bir de buradan gelecek yedi. Eşittir elli altı olacak. Her iki tarafı yediye böldüğümüz zaman iki üzeri x eşittir sekiz olur. sekiz de arkadaşlar ikinin küpü olduğunu biliyoruz. Tabanları aynı. O zaman üstler birbiriyle eşit olacak. Demek ki bu eşitliği sağlayan x değerimiz Ceyhan şıkkında doğru olarak verilmiştir. Evet, bu soru arkadaşlar artık klasikleşti. Aslında bir formül olarak öğrenciler direkt yerine yazıyor. Ben ise direkt onu verebilirim aslında ama nereden geldiğiyle ilgili açıklamalar yaparak e, sorunun çözümüne ulaşacağız. Aslında arkadaşlar aynı ifadelerin, yani x bölü y üzeri x eksi bir artı x bölü y üzeri eksi x eksi bir. Yani şu y'nin sadece kuvvetleri değişmiş arkadaşlar. Birisinde y üzeri x var. Öbüründe y üzeri eksi x var. Bu toplama işleminin sonucu arkadaşlar aslında şu pay kısmındaki x'in negatifli sayısına eşit olur. Yani bunun cevabı aslında şu ifadenin, şu ilk iki ifadenin toplamının sonucu arkadaşlar eksi x çıkacaktır. Yanında da eksi x olduğundan cevabımız aslında eksi iki x olarak bulunacak. Ama biz bunu normal toplama, sadeleştirme işlemleri yaparak yapalım arkadaşlar.
Evet, şimdi arkadaşlar şu birinci terime dokunmasam, yani x bölü y üzeri x eksi bir artı x bölü şu y üzeri eksi x arkadaşlar ben bir bölü y üzeri x eksi bir şeklinde ifade edebilirim. Eksi x. Şimdi şu ifadede payda eşitleyip düzenleme işlemleri yapacağım. Birinci ifadeyi yine yazdım. Y üzeri x eksi bir artı x bölü. Şurası dikkat ederseniz çaprazlama çarpıp arkadaşlar birden o ifadeyi çıkartacağız. Yani burası bir eksi y üzeri x bölü y üzeri x olacak. Eksi x. Evet, tekrar bir kez daha yazdım. Y üzeri x eksi bir artı, dikkat ederseniz arkadaşlar bölme işlemi var. Ben bunları ters çevirip çarpacağım. Yani burası x çarpı y üzeri x bölü bir eksi y üzeri x olacak. Eksi x. Şimdi artık ben bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar dikkat ederseniz paydalar birbirine zıt işaretlisi. O zaman ben şu ikinci ifadeyi arkadaşlar eksi bir ile çarpıp aslında y üzeri x eksi bire dönüştürmek istiyorum. Yani burası x bölü y üzeri x eksi bir bölü eksi x çarpı y üzeri x bölü y üzeri x eksi bir olacak. Eksi x. Dikkat ederseniz artık şu rasyonel sayılı ifadelerin paydaları eşit olduğundan dolayı şu üstleri kendi arasında çıkartabilirim. Orada da dikkat ederseniz arkadaşlar ben orayı x'ler ortak bir de eksi parantezini alırsam, yani ben burayı eksi x parantezine alırsam burası ne gelecektir arkadaşlar? Şu ikinci ifadeyi de ön tarafa alayım. Yani y üzeri x kalır. Eksi x parantezini aldığımız için x'in içerisinden eksi x'i aldığımız zaman burası da eksi bir olur. Ortak paydamız y üzeri x eksi bir eşitti. Eksi x. Dikkat ederseniz arkadaşlar şu ifadeler birbirini götürecek. Aynısı. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Bahsettiğim gibi eksi x kaldı. Eksi x'i buradan gelecek. Yani sonucumuz eksi iki x olarak bulunur. Adana seçeneği. O zaman arkadaşlar kolay yoldan tüyo vermek istersek o zaman. Yani şu pay kısmındaki sayılar aynı ve şu şekilde y üzeri x eksi bir, y üzeri eksi x eksi bir şeklinde bir toplam varsa siz bunun direkt cevabına şu pay kısmındaki x'li ifadenin ya da orada kaç yazıyorsa onun eksili sonucu olarak bulabilirsiniz.
üç üzeri a artı iki ile üç üzeri eksi yirmi beş artı üç üzeri eksi yirmi yedi toplanarak çarpılmış ve sonuç doksan olmuş. A değeri kaç eşittir? Şimdi şu birinci ifadeye dokunmayalım. Yani üç üzeri a artı iki burada kalsın. Çarpı üç üzeri eksi yirmi beş ile üç üzeri eksi yirmi yedinin arkadaşlar biz ortak çarpan parantezini alırsak, yani ben burayı küçük olanının parantezini alacağım. Küçük olan sayımız eksi yirmi yedi olduğundan üç üzeri eksi yirmi yedi parantezini alırsam geriye ne kalacaktır? üç üzeri eksi yirmi beş olması için bunun üç üzeri iki olması lazım. Artı üç üzeri eksi yirmi yedinin hepsini aldığımız için burada da bir kaldı. Eşittir doksan. Düzenleyelim birazcık burayı. Bir de şu arkadaşlar üç üzeri a artı iki ile üç üzeri eksi yirmi yedinin tabanları ortak ve çarpma olduğundan dolayı üstleri toplarsak burası üç üzeri a eksi yirmi beş olarak bulunur. Çarpı üçün karesi dokuz, bir de buradan gelecek. Yani burasını da ben on diye düzenleyebilirim. Eşittir doksan. on ile doksan sadeleşti arkadaşlar. Geriye dokuz kaldı burada. üç üzeri a eksi yirmi beş eşittir. dokuzu da arkadaşlar ben üçün karesi şeklinde yazabilirim. Tabanları aynı, eşitlik var. Demek ki arkadaşlar kuvvetler birbirine eşit olacak. A eksi yirmi beş eşittir iki. Eksi yirmi beş ile karşıya atarsak A sayısı buradan yirmi yedi, yani Edirne seçeneği olarak bulunur. Son sorumuz arkadaşlar. Karışık bir ifade. Bu tip sorulardan arkadaşlar korkmayın. Önemli olan düzenli ve neyi nasıl yaptığımız. Yani bilerek yapıyorsanız sonuca kesinlikle ulaşacaksınız. Şimdi biz sadece burada kuvvetleri düzenleyeceğiz. Kuvvetleri düzenlerken arkadaşlar neye dikkat etmemiz lazım? Şimdi bazı ifadelerde üç var, bazı ifadelerde dokuz var. Demek ki buranın en önemli sayısı üç. Yani üçün kuvvetlerine göre düzenleyeceksiniz. Başka sayıları inceleyelim. yedi sayısıyla kırk dokuza baktığınız zaman kırk dokuz da arkadaşlar yedinin ikinci kuvveti. Demek ki yediye göre düzenlenecek burası. O zaman birinci ifadeye başlayalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle çarpmadan şimdi şu kuvvet A eksi B kuvveti içerideki sayıların kuvveti. Bir de kuvvetin kuvveti varsa kuvvetler çarpılıyordu. O zaman ben birinci ifadeyi şu A sayısıyla aslında A eksi B'yi çarpacağım. Yani burası ne olacak? A kare eksi A B diye bulunur. Bölü yedinin kuvvetini de yine aynı şekilde B sayısıyla A eksi B'yi çarparsam bu da yedi üzeri A B eksi B kare olacaktır. Çarpı kuvvetlerini çarpıyorum. üç üzeri A B eksi A kare çıkacak burası. Bölü burası da kırk dokuz üzeri B sayısıyla çarparsak B eksi A'yı, burası da B kare eksi A B olacak. Çarpı son sayımız. birin bütün kuvvetleri bir olduğundan bu ifade bire eşittir. Alttaki ifadeyi de yine ayrı ayrı sayıların kuvvetleri şeklinde yazabiliriz. O zaman burası da üç üzeri. Şu A sayısıyla A eksi B'yi çarpacağım. Burası da A kare eksi A B çarpı yedinin kuvvetini alacağım yine. Bu da A B eksi B kare olarak bulunur. Şimdi sadece şurada şu ifadeleri artık düzenleyeceğiz. Şu dokuz ve kırk dokuzu da birisini üçün karesi, birisini de yedinin karesi şeklinde düzenleyip en son sadeleştireceğiz. Evet, şu ifade dokuz sayısı üçün karesi olduğundan burası üç üzeri ikiyi de kuvvetlerle çarparsak iki a kare eksi iki a b olacak. Bölü yedi üzeri A B eksi B kare çarpı. Üst tarafta herhangi bir düzenleme yapmayacağız. üç üzeri A B eksi A kare bölü kırk dokuz arkadaşlar yedinin karesi şeklinde yazarsak yedi üzeri iki B kare eksi iki A B olacak. Çarpı burayı da aynen yazıyorum. bir bölü üç üzeri A kare eksi A B çarpı yedi üzeri A B eksi B kare. Artık sadeleştireceğiz arkadaşlar. Gözümüz korkmasın. Biraz sonra bunların hepsi birbirini götürecek. Cevap büyük ihtimal bir çıkacak. Şimdi şu üçün kuvvetlerini bir arkadaşlar düzenleyelim. Yani ne var? Şimdi şu üçlerin tabanları aynı olduğundan dolayı ben bunları aynı yerde yazarsam, yani toplarsam burası üç üzeri ee, ne olacaktır? Ee, iki tane a kareden bir tane a kare çıkacak. Burası a kare olacak. Eksi iki A B ile artı A B'yi toplarsak burası da eksi A B gelecek. Bölü, yani şu işlemle şu işlemi yaptım arkadaşlar. Şu yedinin kuvvetleri hepsi alt tarafta çarpım şeklinde olduğu için direkt aslında toplayabilirim. Bir de arkadaşlar şu aslında üç kaldı ya, şu üçü de şu üst tarafa çıkartayım ve üçün eksilik kuvveti olarak yazayım. Yani ben şu kuvveti eksiye çarparsam eksi a kare artı A B'ye dönüşecek. Bölü yedinin kuvvetlerini arkadaşlar düzenliyorum. yedinin kuvvetlerinde de ne kalacaktır? Şimdi Eksi b kare ile eksi b kare eksi iki b kare olur. Artı iki b kare ile birbirini götürür. A B ile A B'yi toplarsak iki A B, o da eksi iki A B ile sadeleşecek. O zaman yedinin kuvvetleri de arkadaşlar dikkat ederseniz hiçbir kuvvet kalmadı. Yani yedinin sıfırıncı kuvveti oldu. Şurada üçün kuvvetlerini düzenlersek tabanları aynı olduğundan yine A kare ile eksi A kare birbirine götürecek. Eksi A B ile artı A B birbirini götürecek. Aslında burada da üç üzeri sıfır, yedi üzeri sıfır kaldı. Bunların cevabı da bir, bir olduğundan bölümün sonucu bir olarak bulunur. Evet, biraz karışık bir soruydu arkadaşlar. Ama dediğim gibi dikkat etmeniz gereken noktalar belli sayıların kuvvetleri şeklinde yazılması. Ve üslü sayılarda arkadaşlar yapmamız gereken tabanları aynıysa üstleri toplamak ve bölme işlemi varsa alttakinin kuvvetini üsttekinin yanına işaret değiştirerek getirmek. Bu üslü sayılarda en çok kullandığımız kurallar. Bu işlemlerde birazcık pratik yaparsanız yapamayacağınız soru yoktur. Evet, bugünlük de arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.